Yeni bir video ile daha beraberiz sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz olan birden fazla ürün duruyor, görüyorsunuz. Burada Xiaomi'nin Miiw serisi ekipmanları duruyor. Bir adet kablosuz kulaklık, bir adet dijital alarm, bir adet işte nem ölçer, ısı ölçer termometremiz bulunuyor. Arkada da iki adet mousepad'imiz bulunuyor. Bir adet de alet, edevat, bir takım çantası mevcut. Onu buraya koymadım ama arka planda siz birazdan bu üründe göreceksiniz. Birçok ürünle Türkiye pazarına giriş yapan bir markadan söz ediyorum. Bunların detaylı incelemeleri aslında kulaklığı detaylı olarak tek bir videoda inceleyeceğim. Onun haricinde diğer bu 4-5 parça ürünü sizlere bu video kapsamında anlatmaya, ne işe yaradıklarına biraz bahsetmeye çalışacağım. Burada benim en çok dikkatimi çeken kulaklık oldu sevgili dostlar. Oldukça hafif bir kulaklık deneyimi mevcut. Mikrofon kalitesi de oldukça güzel seviyede. Fiyatına göre değerlendirecek olursam detaylı inceleme videosunda siz de göreceksiniz. Mikrofon kalitesi gerçekten başarılı. Fiyatına göre çok güzel iş çıkardığını söyleyebilirim. Hafifliği, ergonomisi, tasarımıyla beraber gerçekten tüm kitleye hitap edecek bir deniz kabuğu formunda da bir kutusu bulunuyor. Kutuyla beraber gerçekten çok hafif, çok pratik. Tek tıkla hem iPhone hem de Android tabanlı telefonlarla eşleştirme yapıp rahat bir şekilde karşı tarafla görüşebiliyorsunuz. Kulak içi bir kulaklık değil sevgili dostlar. Dolayısıyla pasif bir ses gürültü engelleme durumu da mevcut değil. Ama gündelik işlemlerinizi, konferanslarınızı, aramalarınızı yapabilmek adına mikrofonu gayet güzel seviyede. Ufak tefek de filmleri, dizileri ve müzik dinlemeyi sevenler için de oldukça pratik bir kulaklık olarak karşımıza geliyor. Verileri oldukça güzel sevgili dostlar. Şarj ömrü 25 şarj toplam kutuyla beraber bir şarj ömrü bulunuyor dostlar. Dediğim gibi detaylı olarak da inceleme videosu yapacağım. Bu seride benim en çok dikkatimi çeken ürünlerden birisi uygun fiyatlı olmasına rağmen buradaki kablosuz kulaklığı oldu. Şu an 3 Haziran 2022 tarihi itibariyle 350 TL bir satış fiyatı bulunuyor. Açıklamalar kısmında da ilgili linkleri sizlere bırakırım.
Dostlar, tilki.net'te eski forum anlayışını özleyen benim gibi otlar takılmak istiyorsanız, kaliteli bir ortamda bilgi alışverişi yapmak istiyorsanız tilki.net'e girip ziyaret edebilirsiniz. Bunun yanında da tilki.net'te birbirinden güzel çekilişler oluyor. Domainler, farklı hediyeler, farklı çekilişlere imza atılan güzel bir platform. Açıklamalardaki linke tıklayarak siz de tilki.net'e üye olabilirsiniz. Bilgi alışverişini güzel bir şekilde paylaşabilir, dostlarınızı davet edebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki çekilişlerden de çok rahat bir şekilde yararlanabilirsiniz. Ben de tilki.net'te sizlerle bilgi alışverişine imza atacağım dostlar. Sizleri de platforma bekliyorum.
Burada yine dijital bir alarmımız, bir çalar saatimiz duruyor sevgili dostlar. Kalem pille içerisine yerleştirip çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine son zamanlarda sıcaklıklardan ötürü ortamın nemini, ortamın sıcaklığını ölçmeye yarayan da burada bir nem ölçer ve bir adet dijital saatimiz bulunuyor. Yine burada üzerinde termometresi var. Hem takvimi hem saati çok rahat bir şekilde burada yine gözlemleyebiliyorsunuz.
Ortamın nemini, sıcaklığını ölçmek isteyenler ve bunun yanında da tarihe, bir saate bakmak isteyenler için de güzel bir alternatif olacaktır. Arka tarafında dostlar bir adet suni deriden yapılmış olan bir mousepad bulunuyor. Bunların ölçüsünü şu an tam olarak hatırlamıyorum. Videonun açıklamalar kısmına detaylı olarak da uzunluklarını sizlere söylerim. Bir adet dostlar suni deriden yapılmış bir mousepad'imiz bulunuyor. Bu açık kahverengi tonunda bir renk, aslında güzel ofis ortamında kombin edebileceğiniz, oyuncuların dışında ofiste, iş yerinizde kullanabileceğiniz böyle güzel kaliteli bir hissiyat veren mousepad olarak karşımıza geliyor. Diğeri ise sevgili dostlar altı kaymaz kauçuk ve üzeri tamamen kumaşla kaplanmış. Aslında bu siyah olan mousepad de tamamen oyuncu dostlarımıza yönelik olduğunu söyleyebilirim. Dokusu oldukça ağır bu arada. Malzeme kalitesi oldukça güzel seviyede. Mousepad üzerinde bildiğiniz sabun gibi akıyor, su gibi akıyor gidiyor. Gerçekten oyuncu dostlarımız siyah kumaş desenli mousepad'i alıp bunu deneyimleme şansı bulursa sevgili dostlar oyunlarda güzel performans elde edeceğini söyleyebilirim. Ama suni deriden imal edilmiş mousepad'i daha çok dediğim gibi ofis ortamında, oyuncuların dışında iş, ofis, okul, eğitim, daha çok böyle pratik, işte gündelik hayatta mouse üzerinden kaysın isteyenler için ofiste kullanabilecekleri güzel tok duruşu, premium algısı ve rengiyle de tam iş yerlerine uygun bir mousepad olarak da karşımıza geldiğini söyleyebilirim. Burada malzeme kalitelerinden bahsedecek olursak gerçekten fiyatına göre bir tık üst seviyede malzeme kalitesiyle beni karşıladığını söyleyebilirim. Zaten elime aldığımda o doku hissiyatı, özellikle siyah mousepad baştan sağma bir mousepad değil, ağırlığıyla da ben buradayım diyor. Diğer kahverengi olan ise suni deri ve gerçekten o üst zemindeki deri kaplama olayı gerçekten güzel olmuş. Gerçek deri değil bu arada. Tekrar tekrar hep ediyorum. Suni deriden bunu imal etmişler. Alt tarafında da yine kaymayı engelleyici özel bir malzeme kullanmışlar. Ama siyah olan mousepad'in altı kauçukla sarmalandığı için kaymalarda biraz daha dayanıklı. Oyunlarda sert tepkimeler verdiğinizde mousepad kesinlikle altınızdan kaymayacaktır sevgili dostlar. Kulaklığı sizlere detaylı bir inceleme videosu kapsamında incelemesini sizlerle paylaşacağım. Bununla alakalı detaylı mikrofon kalitesi, gürültülü ortamlardaki mikrofon kalitesi, müzik, batarya, şarj ömrünü ele aldığım ve telefonla eşleştirme gibi mobil aplikasyonlarda nasıl çalışıyor, iOS ve Android tabanda nasıl performans veriyor, bunu da yine ayrıntılı detaylı videosuyla sizlerle paylaştıracağım. İlgili ürünlerin linklerini yine bu videonun açıklamalar kısmında fiyatlarıyla beraber tıkladığınızda görebileceksiniz dostlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Belki bu ürünleri ilerleyen günlerde sizlerden birilerine çekilişle verebilirim dostlar. Teknoloji Kampüsü'nün Instagram hesabını, YouTube kanalımızı, yine TikTok ve Kwai hesaplarımızda takip almayı unutmayın.
Genelde bu tarz duyuruları da Instagram çekilişle olduğu için Instagram hesabımızdan duyuru yapmaya çalışıyorum veya YouTube'da bir hikaye paylaşımı yapıyorum. Hem YouTube kanalımıza abone olup hem de Instagram'dan bizi takip ederseniz bunların hediye olarak çekilişlerini de yine takip etmiş de olacaksınız dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.